Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG çekiyoruz. Bugün PUBG'de klasiğe girdik. Bildiğiniz gibi birinci olmaya çalışacağız. Adam var mı ki? Yok galiba. Ya Allah'tan yok. Hop. Arkadaşlar ben buraya hep planör olur diye atlıyorum ama planör hiç çıkmıyor. Bir de bu arada o bak çıktı bu sefer. Bu sefer planör çıktı. Arkadaşlar bir de yanımda konuklarım var. Misafirliğe bize gelen Fatma Nur. Fatma Nur merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyiyim. Videoya konuk oldun işte. YouTube'a çıkıyorsun. Nasıl hissediyorsun?
Ne bileyim.
Ne bileyim.
Heyecanlı.
Hop şöyle. Oğlum düzgün bir silah ver çıkmadı lan. Adam akıllı silahlar çıkmadı ki. Neyse planör. Allah Allah Allah, hayır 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 hayır. Süremedim. Dur dur. Dön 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 dön. Ha arkadaşlar bir de yanında Ertuğrul var, onu demeyi unuttum. Ertuğrul merhaba.
Merhaba.
Hayır ay kalk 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 kalk. Ah gidemedi. Dur dur. Şöyle gece azalt azalt azalt. Yakıtını dolduralım en azından. Bir de sıkmıyorlar. Şunun yakıtını doldur ya. Hem bir dur. Hı. Hele şükür. Doldu. Kalk kalk. Ya kaldıramadım bir ya.
Hadi. Planör kalksana. Ne biçim planör çıktı ya. Hayır. Uy. Ağaca dokunma, ağaca dokunma. Kaldım deme oh. Ya bir yapamadım ya. Deli etme beni planör. Ya nere takıldı ya? Diğer ağaçtayken niye takılmadın ya? Üf, hadi ya hadi. Bir hızlansın bay. <laughs> Ben bu planörü uçuramadım. Heh, hele şükür. Şu bizim arkadaşların yanına gidelim. Hop. Selam. Bizim takım arkadaş altta. Ölürsen öl, umurumda mı? Neyse ben de alana gideyim. Ne güzel ya arabada aman havada gitmek. Ama yakıt dayanacak mı? En büyük sıkıntı. Bana mı sıkıyorsunuz lan? Vallahi bana sıkıyorlar. <laughs> Umurumda mı değil. Lan patlatmayın. Alttan araba geçiyor. Benim umurumda mı? Yine değil. Ya bir sıkmasana da bırakın beni. Allah Allah arkadaşlar beni bırakmıyorlar. Hayır yakıt bitme. Karşıya kadar dayı. Neyse kaçtım en azından. Vallahi gittiği yere kadar beni. Ben niye ağzımı açtım ki?
Bitti yakıt. Maalesef ne yapalım? Lan, lan bırak. Heh. İyi neyse ya. Bayağı uzaklaştık yukarıdan adam, aman ah, yukarıdan adam, aşağıdaki adamları da gördük. Bana mı sıkıyorlar? Herhalde banaydı. Heh, nerede o? Şuradaymış. Hı. Tamam, M762 güzel. Scar 50. Alırım. Okey. Mini 17. Drop nerede? Buraya doğru at ne olur. Atmadı. Neymiş? DBS gerekmez. Galiba o zaten gerçek adamdı bir de. Aha benzin. Bir tane daha benzin var mıdır? Bir tane daha varsa gideceğim. Hadi lan çıkarsın. Planörü atlayacağım yine. Nerede? Dur şu. Şunu at, şunu at.
Lan! Lan adam adam adam. Ya tedirgin oldum, korktum ya. Bizim planörü nereye bıraktıydık biz? Ha buraya bırakmışız. Tamam güzel, bu bölüm tek planörle uçtuk. Dön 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 dön. Uç uç. Hı. Vallahi yukarıdan gitmek en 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 ama en güzel şey. Hayır çarpma. Çarpmayacağım. Drop'a gitsem mi diye düşünüyorum da. Adamlar bayağı olur diye. Hani video hemen biter. Akşam videolarım çok uzun oluyor, özür dilerim yani. Özellikle PUBG. Bize sıkıyorlar. Drop'a gitmeyeyim en iyisi de. Bakayım bir kurtulamam ki ben buradan kaçamam. Kaçabilirmişim lan. Atla. Ha atla. Atla atla atla. Alçal.
Tamam, planöre elveda. Drop'u alalım biz. Algo. Aldık. Şunu at. Tamam. Tamam, güzel. İki leşimiz var. Tam o drop'un olduğu yerden de kaçtık. Vallahi bu son... Aa, adam. İyi. 3 leş oldu. Akşam ben çok konuşmuyorum yani. Nedense videolarda çok konuşmuyorum. Uf, 6x mi? Abu. 6x şuna tak. 3x şuna tak. Lazer dursun. Dur lan, lazeri de atayım. Allah dur. Bize doğru at hadi. Drop'u bize doğru at hadi ya. Atmayacak herhalde. Ya yakın. Gidelim bence. Ha, tamam.
<sighs> Arkadaşlar bir de video gönderdiğim akşam bayağı saat kaç? 22:51 ya, bayağı geç attım. Arkadaşlar videolar atmamamın sebebi sanayiye gidiyorum artık. Çalışacağım. Yani çok video gelmeyecek. Haberiniz olsun. Drop nerede bu arada? Sorma sahip değilse. Gidiyorum ama ben. Nereye gidiyorum? Asıl soru bu. Ha, şurada gördük. Hadi bundan da bir güzel AVM ver. Etraf temiz. Son 8 kişi kaldı. Yani 7 kişi. Birini ben sayarsak. Buraya girsek mi ki? Onu düşünüyorum. Ana dur alan. Abi bizim eski drop'unu oraya vermiş alanı ya. Keşke oradan ayrılmasaydık. Ana ben 8x almışım lan. Haberim yok. Arkadaşlar ben alan içine girip hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bir de galiba burada adamlar var. Arabayı koymuş. Drop da düştü adamlara. Ben şöyle bir eğileyim. Bekle. Bizim jet ski.
Hadi bakalım. Arkadaşlar, ben oyun sonuna hemen geliyorum. Arkadaşlar, öldüm ben. Adam pusmuş. Yani kaybettik. Kaçıncı olduk bakayım hemen. Göremiyorum. Ha, dördüncü olmuşuz. İyi ya, kötü de değil. Bu maç iyi geçti ya. Kötü de geçmedi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynadık. PUBG'de bugün adı neydi ya? Planöre bindik. Planörde bayağı uçtuk. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.